Arkadaşlar, bugün sizlere oyuncu mouse'u nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle malzememiz bunlar. Malzemeler. Şimdi malzemelerimizi teker teker atalım. Gördüğünüz gibi 2 adet kablo atacağız. Kabloların şey için. Sonra bir dış kabuk, yani mouse tutması için. Sonra bir adet toka, ne boka yarıyorsa. 2 tane led bu ışıkları için. Bir tane sipsi. Sonra bu ne bilmiyorum ben de. Bir tane de 10 kuruş atın gitsin. En önemlimiz, olmazsa olmazı marka için şunu bir arkadaş rica etti yap diye, ben de yaptım. Sonra olmazsa olmazımız özünü verecek şey yumurtamız. Şöyle iyice akıtalım da kabuğunu da atın ki güzel şey olsun. Sonra karıştırıyoruz bunu. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Bu da içine atalım. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Bir saniye fırını açayım da böyle olmuyor. Şöyle bir göstereyim fırını. Ay. Gördüğünüz gibi fırınımızı attık. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle açalım. Ay. 10 dakika sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 dakikamız geçti. Bakalım bu mouse'umuzun hali nasıl? Bir saniye göstermeyeyim de sürpriz olsun şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mouse'umuz hazır. 10 numara mouse oldu. Tabağı bile değişmiş. Bak o kadar güzel pişirmiş. 10 numara mouse oldu işte.